Mersin'in Tarsus ilçesinde otobüsün tıra çarptığı kazada şehit olan jandarma uzman çavuş Yasin Eroğlu'nun cenazesi, memleketi Adana'da toprağa verildi. Şehit Eroğlu'nun otuz bir cenazesi, Adana Adli Tıp Kurumu'ndaki otopsi işlemlerinin ardından Merkez Çukurova ilçesindeki Kabasakal Mezarlığı'na götürüldü. Buradaki törene, şehidin babası Hasan, annesi Hatice, eşi Anzilha ve kardeşi Ömer Eroğlu, ailesi ve yakınları ile İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Adana Valisi Süleyman Elban, Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan, Gaziantep Valisi Davut Gül, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Jülide Sarıeroğlu, milletvekilleri, belediye başkanları, askeri ve mülki erkan ile vatandaşlar katıldı. Cenaze namazı öncesinde şehidin babası Hasan Eroğlu, tabutun yanına gelip oğlunun fotoğrafını kucaklayarak, "Vatan sağ olsun, kederimiz, gamımız yok. Dik durmamız lazım." diye konuştu. İl Müftüsü Mehmet Taşcı'nın cenaze namazını kıldırmasının ardından şehit Eroğlu'nun naaşı, buradaki şehitliğe defnedildi.
Karşılıklı hak ve hukukumuz birbirine geçmede.
Öte yandan, şehit Eroğlu'nun dayısı polis memuru Mustafa Gültepe'nin de bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Muş'ta aralarında kan davası olan iki aile arasındaki silahlı çatışmaya müdahale ederken şehit düştüğü öğrenildi.
Son ve netice olarak Yasin şehidimize dünyevi ve uhrevi hak ve hukukunuzu helal eder misiniz? Allahu Ekber.
Şehidin bir yıllık evli ve eşinin de hamile olduğu belirtildi. Olayın geçmişi. Gaziantep'ten on bir İl Jandarma Komutanlığı personeli eşliğinde dün Kırklareli'ndeki Pehlivanköy Geri Gönderme Merkezi'ne yirmi yedi Fas uyruklu düzensiz göçmeni taşıyan Uğur K.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
yönetimindeki yirmi bir B sekiz yüz seksen dört plakalı otobüs, Ramazan S.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
idaresindeki otuz bir A E K dokuz yüz yirmi altı plakalı demir yüklü tıra arkadan çarpmış.
Başta Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın ruhu için, onun âl ve ashab-ı ekram ve ezvacının ervahı için, bir cümle Peygamberan-ı İzam ve Resul-i Kiram Hazaratının ruhları için, bir cümle geçmişlerimizin ruhu için, Hazreti Adem'den günümüze kadar güzeran eylemiş, bir cümle şühedamızın ve ahirete irtihal eylemiş gazilerimizin ruhları için, hasseten kâffeten şehit Yasin'imizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Kazanın ardından alev alan otobüste yangın çıkmıştı. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle yangın söndürülmüş, kazada otobüsteki jandarma uzman çavuşlar Eren Öztürk ve Yasin Eroğlu şehit düşmüş, bir düzensiz göçmen hayatını kaybetmiş, yirmi üç kişi yaralanmıştı. Kazaya ilişkin tıra arkadan çarpan otobüsün sürücüsü Uğur K. tutuklanmış, tır şoförü Ramazan S. adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı. Jandarma uzman çavuş Eren Öztürk'ün cenazesi de memleketi Adana'da toprağa verilmişti.
Şehit başına! Baş! İyi! Bak! Şehit ol!
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Ana dik dur bak, dik dur. Ha, dik dur, çekiyorlar ki görsünler. Dik dur. Tamam hadi gelin. Tamam. Gelin ya, poz vermeyin. Reklama gerek yok arkadaş. Vatan sağ olsun, bayrak sağ olsun, toprak sağ olsun. Sağ olsun. Sağ olsun. Vatan sağ olsun. Başarılı mıyız benim abim? Başarılı mıyız?
Aslan gibi. Yasin'im aslan gibi.
İşini iyi yapar.
Tabii.
Kurban olurum diyordum Yasin neredesin? Ablam kurban olurum diyordum, neredesin? Kardeşimin çığlıkları attım yerlere sığamadıydım Yasin. Bak yere sığamıyorum Yasin, yerlere göklere sığamıyorum Yasin. Sevincinde mi bu kadar?
Çekme tamam arkadaşlar.
Enişte tamam.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allah.